Zikoş'un Mutfağı kanalından herkese merhaba. Bugünkü tarifimde sizlere hem ekonomik hem pratik oldukça lezzetli pizza tarifi vereceğim. Dilerseniz önce malzeme listesini sayalım. bir buçuk veya iki bayat ekmek, ekmekleri gelişi güzel parçalayalım. Sosu için iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir buçuk çay kaşığı kekik. Sosu karıştırıp homojen bir kıvam aldırıyoruz. Hazırladığımız sosu kenara alıyoruz. Parçaladığımız ekmeklerin üzerine iki yumurta, bir su bardağından iki parmak eksik süt koyuyoruz üzerine. Harmanlayarak ekmeğin yumuşamasını sağlıyoruz. Bu şekilde bir kıvam oluyor arkadaşlar. Hazırladığımız sosu üzerine döküp pizza tabanımızı güzelce karıştırıyoruz. Pişireceğimiz tavanın içerisine biraz zeytinyağı ve bir yemek kaşığı tereyağı alıp tereyağını eritiyoruz. Bir yandan da üzerine malzemelerini sayalım. Kaşar peyniri, sucuk, biber, domates. Pizza tabanımızı pişireceğimiz tavanın içerisine bastırarak yayıyoruz. Üzerine malzemeleri sırayla kaşar peyniri, küp küp doğramış olduğumuz sucuklarımızı, ince ince doğradığımız biberlerimizi, son olarak da domatesi ekliyoruz. Tavanın kapağını kapatıp ocağın orta gözünde kısık ateşte pişmesini bekliyoruz. Sebzeler yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Derin bir tencerede pişirdiğim için servis alırken aksilik yaşadım. Siz daha düz bir tavada pişirirseniz servisiniz daha kolay olur. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim sesini açmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.